Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yaklaşık 2 aydır 2024 bütçesi görüşmeleri başladı. Önce Plan Bütçe Komisyonu'nda iktidar nasıl bir bütçe yaptığına dair bakanlıklar bilgilendirme yaptılar. Arkasından muhalefet partisinin milletvekilleri bütçenin olması gerektiği konusuyla ilgili kendi düşüncelerini paylaştılar ve sonuçta genel kurula geldi. Genel kurulda da doğal olarak her siyasi partinin, her bölgenin, her ilin milletvekilinin kendi sorunlarının gündeme getirmesiyle ilgili buradaki haklı talepleri, eleştirileri, beklentilerini gündeme getirmesi gayet doğal. Ben bütçeleri yalnızca gelir gider dengesi olarak görünen bakanlıkların yatırım planlamasının yapıldığı bir süreç olarak görmüyorum. Çünkü Cumhuriyet tarihimizden bugüne kadar her iktidarların bütçe yapılan yıllarla ilgili o yılın önceliğine yönelik bir planlaması ve bir bütçe mantığı oluşmuştur. Yani geçmişe baktığınız zaman mesela Süleyman Demirel Barajlar Kralı unvanını niye almıştır? Çünkü Süleyman Demirel'in başbakanlığı döneminde Türkiye'nin en büyük ihtiyaç duyulduğu konu enerji ve sulama. Önceliği ona verdiği için Süleyman Demirel'in adı Barajlar Kralı olarak kalmıştır. Ve arkasından 70'li yıllarda CHP-MSP hükümeti kurulur. Kıbrıs barış sorunu, Kıbrıs'ta bir sorun yaşanır. Oradaki yurttaşlarımızın can ve mal güvenliğiyle ilgili bir sorun yaşanır. Bütün Avrupa ülkelerinin ambargosuna rağmen, Birleşmiş Milletler'in ambargosuna rağmen MSP ve CHP hükümetinin 1974 yılındaki bütçesinin önceliği güvenlik endeksidir ve Kıbrıs Barış Hareketi'dir. 1978 yılında CHP tekrar iktidar olur, Ecevit Başbakan'dır. Bu sefer reformlarla ilgili bir bütçe yapılır. Ne yapılır? Üniversitelerin özellikleri, anayasal haklar, sivil toplum örgütlerinin, çalışanların sendikal hakları, toprak işleyenin, su kullananın diyerek toprak reformu, bunun üzerine bir bütçe oluşturulur. 80'li yıllarda Turgut Özal Başbakan olur. Otoyollar, köprüler, teknoloji, özelleştirmeler, bunun üzerine bir bütçe yapılır. 90'lı yıllarda SHP-DP hükümeti kurulur. SHP-DP hükümetinin ana omurgasını oluşturan bütçe politikası Avrupa Birliği ve Gümrük Birliği'dir. Bunun üzerine bir politika oluşturulur ve bütçe oluşturulur. Daha sonraki yıllarda DP Refah Yolu hükümeti kurulur ve Erbakan başbakan olur. Ağır sanayi söylemiyle bir bütçe oluşturulur. Ve DSP-MHP hükümeti döneminde de güvenlik endeksli teröre karşı bir politika oluşturulur. Terör örgütünün başı Abdullah Öcalan yakalanarak Türkiye'ye getirilir ve onun üzerine güvenlik politikasına yönelik bir bütçe oluşturulur. Yani baktığınız zaman Türkiye'deki bütün hükümetlerin bir bütçe mantığı, bir bütçe kurgusu ve bir bütçe önceliği vardır. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Bunları anlatmamdaki neden şu.
Türkiye'de şu anda bana göre, ben depremi yaşayan bir ilim milletvekili olarak bunu anlatıyorum. En öncelikli sorunumuz deprem. Bilim adamlarımız sürekli uyarıyorlar. Yani hem İstanbul depremiyle ilgili hem de son zamanlarda özellikle artçı depremlerden sonra Tunceli Bingöl fay hattının hareketliliğiyle ilgili bir deprem uyarıları var. Sevgili arkadaşlar, şuna inanın, biz Elazığ'da deprem sürecini <clears throat> kamu kaynaklarının en doğru şekilde kullanıldığı bir süreci yaşadık. Ama bir deprem olmadan önce alacağınız tedbirler bir depremden sonraki yapacağınız yatırımların onda biridir. Yani deprem öncesi alacağınız bir önlemle ilgili maliyeti 1 lirasa deprem olduktan sonraki maliyeti 10 liradır. Bunun en güzel örneğini vereyim. 10 ilimizde deprem oldu, 11 ilimizde oldu. Elazığ sonradan afet bölgesi olarak ilan edildi. Ve yaklaşık olarak bu deprem bölgelerinin ayağa kaldırılma süreciyle ilgili bütçeden harcanacak paranın yaklaşık 120 milyar dolar olduğu düşünülmekte. Ben bunun da ötesinde olduğunu düşünüyorum. Yani 120 milyar dolar değil, belki 200 milyar dolara yakın bir kaynak aktarmanın ve oradaki mağduriyetin giderilmesiyle ilgili bir bütçeye ihtiyaç var. Nedenine gelince, yalnızca deprem olduğu anda yarattığı hasarla değerlendirmek doğru değildir. Bizim 2020 yılında Elazığ'da bir deprem yaşadık. TOKİ inanılmaz başarılı işler yaptı. Ben ili milletvekili olarak önce eleştirdim. 25 bin konut yapıldı. Bu konutlarla ilgili eleştirilerimizi getirdik. Rezerv alanlarla ilgili, metrekareleriyle ilgili eleştirilerimizi getirdik. Ama sonra 6 Şubat depreminden sonra gördük ki eğer o konutlar yapılmamış olsaydı Elazığ'da bir Malatya gibi, Adıyaman gibi, Maraş gibi, Hatay gibi bir enkazla karşılaşabilirdik. Ama 2020 yılında yaşanan deprem sonrası 25 bin konut yapıldığı halde hala 2020 yılının deprem sürecinin artçı depremlerle birlikte mağduriyetlerini yaşıyoruz. Olay şu, deprem olduktan sonra afet bölgesi ilan edilir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın AFAD yetkililerinin teknik personelleri ağır hasarlı binaları, orta hasarlı binaları ve hafif hasarlı binaları tespit eder. O anki tespitlere göre ağır hasarlı binalar yıkılır, Toplu Konut İdaresi'nce AFAD'ın eşgüdümüyle konutlar yapılır. Ama sorun orada bitmiyor. Her artçı depremden sonra orta hasarlı binalar ağır hasarlıya dönüyor, hafif hasarlı binalar da orta hasarlıya dönüyor. Yani artçı depremler, daha doğrusu yaşanan bir bölgedeki deprem sonrası artçı depremlerinden de kaynaklanan mağduriyetler var. Şimdi bütçeyi yaparken bu bütçe tamamen depreme yönelik bir bütçe olmalıydı. Yani 2024 bütçesinin önemli konularından birisi deprem öncesi alınacak tedbirlerle ilgili bütçenin doğru planlanmasıydı.
Niye? İstanbul'da bir deprem olduğu zaman bu deprem yalnızca İstanbul'da yaşayanları etkilemeyecek. Allah korusun, Allah gecinden versin. Sanayi çökecek. Türkiye'nin %40 sanayi yatırımının olduğu, üretimin olduğu yer İstanbul. Ekonomi çökecek. Yaşamsal kaygılar olacak. O kenti ayağa kaldırma şansınız yok. Mümkün değil. İstediğiniz kadar binaları yenileyin. Kentsel dönüşüm yapın. Bununla depreme yönelik bir tedbir alma şansınız yok. Elazığ'da yaşadığımız olay. Eğer deprem sürecinde insanların, depremle mağdur olacak insanların sayısını, nüfus yoğunluğunu artırmadığınız sürece alacağınız her tedbir kesin tedbir değildir. Çözüm odaklı bir tedbir değildir. Onun için öncelik olarak İstanbul ve deprem riski olan bölgelerde nüfus yoğunluğunu düşürmediğiniz sürece, insanları büyük şehirden kırsala yönlendirmediğiniz sürece, daha güvenli alanlara göndermediğiniz sürece yerinde dönüşümler de çok sağlıklı olmayacak. Bunlar da kesin çözümler değil. Değerli milletvekilleri, bir bütçenin büyüklüğüyle, bir bütçenin etki alanıyla sizin ülkenizdeki yurttaşlık haklarınızı tarifleme, anlatma şansınız yoktur. Yani bir bütçenin büyük olması sizin ülkenizdeki yurttaşlık haklarının son derece özgürleşmesi demek değildir. Veya büyük kamu binalarının olması bu ülkenin ekonomisinin gelişmesi de demek değildir. Yani o zaman Orta Doğu'daki Birleşik Araplar Emirliği gibi, Katar gibi birçok ülkenin insan hakları ve yurttaşlık hakları bizden daha gelişkin olması lazım. Bir ülkenin yurttaşlık haklarının gelişkin olması, devletin sosyal devlet olması ve yurttaşlarının özgürlük alanları ile ilgili anayasal güvencelerinin olmasıdır. Ve deprem sonrası insanların haklarının, hukuklarının, mağduriyet haklarının, mülkiyet haklarının korunması da bir yurttaşlık hakkı ve bir anayasal hak olmalıdır. Geçmişte devletin içinde kurumlarımız vardı. Mesela bütçeyi yapıyoruz. Bizim geçmişte bir kurumumuz vardı. Devlet Planlama Teşkilatı. Devlet Planlama Teşkilatı'nın bu ülkeye kattığı çok değer vardı. Hem iyi siyaset adamları yetiştirirlerdi, hem de iyi devlet adamları yetiştirirlerdi. Yani Süleyman Demirel'den Turgut Özal'a, Hikmet Çetin'e, Türkiye'nin birçok devlet adamı ve siyaset adamı Devlet Planlama Teşkilatı'ndan yetişirdi. Birçok bürokrat, devlet adamlığı kimliğiyle tanınan bürokratlar Devlet Planlama Teşkilatı'ndan yetişirdi. Bugün aramızda da var. Bizim plan bütçe sözcümüz Aşkın Rahmi Türeli Devlet Planlama Teşkilatı mensubudur. Aynı zamanda İlhan Kesici, Erhan Usta ve Cevdet Yılmaz ve bildiğim kadarıyla siz de DPT kökenlisiniz Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcı.
Devlet Planlama Teşkilatı'nın kapatılması aslında bu ülkede hem siyasete hem bürokrasiye nitelikli siyasetçi ve kadro yetiştirilmesinin en büyük engellerden birisiydi. Yani planlama deyince yalnızca planlama bakanlıkların kendi ölçeğinde yatırımlaması değildir, yatırımı değildir. Ülkenin ihtiyaçlarına göre bir bakanlıklar arasında koordinasyon kurularak planlamadır. Ben 2024 bütçemizin ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Deprem öncelikli yatırım programının tekrar revize edilmesiyle ilgili talebimi iletiyor, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Erol. İkinci söz Muğla Milletvekili Sayın Cumhur Uzun'a aittir.